Evet Mustafa'cığım, selamünaleyküm. Şu anda hangi köydeyiz kardeşim?
Aleykümselam başkanım. Şimdi Zeyferli'deyiz. Karşı geçedeniz. Karşı geçemizin Zeyferli köyündeyiz. Buradan sonra Kızılot, sonra Durusu, sonra da Kumtepe'den Hürriyet'e geçiş yapacağız.
Ne yapıyoruz şu an?
Afişlerimizi, e, festivalimizin tanıtımını, afişlerimizi asıyoruz. İnsanları davet ediyoruz.
Evet. E, sağ ol kardeşim. Evet Şakir Akgül, Akgül Klima.
Müsait değilim abi.
Müsaitsin. Müsaitsen konuş Şakir'im.
Bir teklif vermem lazım başkanım.
Önemli mi?
Çok önemli şu an.
Karşılığında derneğe bir getirisi var mı?
Her zaman.
Evet be. O zaman atlıyoruz.
Başkanım ben şu çay paralarını vereyim de geleyim gidelim.
Evet. Ee, hangi köydü Mustafa burası? Ziferli. Evet arkadaşlar, Ziferli köyündeyiz. Ee, şu anda kahveleri ziyaret ediyoruz. Afişlerimizi asıyoruz. Ee, halkımızı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi herkes kendi halinde eğlence içerisinde mutlu bir şekilde çaylarını yudumluyorlar. Biz de köylerden ufak ufak kısa kısa videolar alıyoruz. Afişleri ve davetiyeleri asmaya devam. Hepinizi bekliyoruz.